Ah ne kadar güzel gün. Biraz salıncakta sallanayım. Canım çekti ya. Oh şöyle sallan. Ne güzel rahat ya. Oh. Etrafta he? Efendim buyurun.
Kalkamadın salıncaktan. Ben sallanacağım ya. Koskocaman adamsın gelmiş salıncakta sallanıyorsun.
Sana ne çocuk? Allah Allah. Büyükler sallanamaz mı?
Evet sallanamaz. Tek başına ne işin var burada? Senin hiç arkadaşın yok mu? Ezik.
Sensin ezik. Allah Allah var arkadaşım bir kere.
O zaman kalk salıncaktan. Beş dakika doldu.
Ne beş dakikası? Daha bir dakika bile olmadı.
Ya kalk ya. Aa, babamı çağıracağım. Aa, baba.
Tamam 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 gel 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 gel. Gel al al al.
Ha, ezik seni ucube. Arkadaşı bile yok.
Arkadaşım var bir kere. Şimdi görürsün, onları çağırayım da.
Ha, ezik ezik. Arkadaşı bile yok. Ha.
Sensin ucu, ucube ezik. Sana denir. Ulan velet. Neyse ben gideyim arkadaşlarımı bulayım. Nerede arkadaşlarım? Oha! Oha Jeff! Bunu kim yapmış? Kesin var ya bunu e, kedi çocuk yapmıştır. Kedi çocuk böyle atraksiyonu şeyleri çok sever. Vay be, ne güzel olmuş. Bunu ne ara yaptılar ya? Allah Allah. Benim evde takılıyorduk normalde. Benim evde de oturuyorduk. Niye buraya yapmışlar? Umarım onlardır. Merhaba çocuklar. He?
Enes amca hoş geldin.
Hoş buldum. Bir şey söyleyeceğim çocuklar. Sizin burada ne işiniz var?
Enes amca ben yeni ev yaptım. Artık burada takınıyorsunuz erkekler olarak.
Nasıl ya? Kedi çocuk öyle mi?
Ee, evet Enes amca öyle.
Hey Enes Arslan kanalına abone olup like atar mısın? Oha, altta yazı çıkıyor, çok iyi.
Enes amca gel oturalım şurada ya.
Hmm, birazcık kötü olmuş pek, ben beğenmedim.
Umi'yi de çağırdım, o da gelecek şimdi.
Of ya.
Aynen öyle. Burada sohbet muhabbetleri çok iyi, çok havalı.
Ya bebek Sonic, bebek Sonic çok güzel olmuş ağaç eviniz.
Aa Umi ya çok da havalı değil.
Anam merak ettim la ben. Bunu kim ben yaptım değil mi ya?
Ya nereye gittin bebek Sonic?
<laughs> Şu da ağacın içinden gitti.
Geldim arkadaşlar. Ona ne oldu ya?
<laughs> Ya çok da güzel değil bebek Sonic ya.
Ben kıskandım değil mi? <laughs>
Ya hayır Umi sen beğendin mi? Beğenmedim de ben.
Enes abi birazcık kıskandın gibi, güzel ev aslında.
Of ya.
Aynen öyle Enes amca, senin yok diye kıskandın.
Benim evim bir kere daha güzel çocuklar. Burası o kadar güzel değil.
Ne kıskanma ya.
Yok, güzel burası.
Anne anne.
Of ya tamam tamam. Ee, bakayım bir bakalım. Aa burası çok küçük. Burada balkonda oturamayız mesela. Şuraya gideyim. Şu tarafta ne var? Buraya bakayım. He, kurabiye. Bak burada balkonda iki kişi oturuluyor. Üç kişi otur, dört kişi oturulmuyor.
Bak dört oldu şu an, bak üç
Aa, evet doğru.
Ha, üç oldu.
oldu.
Hani dördü nereye yapacaksın? Oraya araya sıkışır.
Bir dakika onu da getireyim.
He, olmaz ki.
Aa, olur Enes amca ya.
Hiç beğenmedim. Hiç güzel olmamış.
Enes amca kıskanma ya. Senin senin evinde mi takılmamış gerek?
Sen, ben var ya bu evin daha iyisini yaparım, bu ağaç evin.
He anca nüyanla.
Bak görürsün oğlum. Yap ya yaparım.
Abi beş kişi bile oldu.
Yaparım ki ben bu evin e, daha iyisini.
Enes amca yapamazsın ya.
Yaparım. Bittiniz oğlum lan. Ben şimdi bu evin daha iyisini yapmaz mıyım?
<laughs> Yapamaz yapamaz.
Görürsünüz. Siz görürsünüz.
Hadi lan defol buradan. <laughs>
Sen görürsün var ya, ben bu ağaç evin daha iyisini yapmazsam var ya, benim ağaç evim bundan daha iyi olacak. Görürsünüz siz. Benden iyi ağaç ev yapan yok. Ya da mimar olan yok. Bebek Sonic'in mimarı çok kötü. Omi'nin de çok kötü. Siz görürsünüz. Şimdi görürsünüz siz. Ben buraya çok güzel bir ağaç ev getirmez miyim? Slash slash paste eksi a. Şimdi görürsünüz gelen ağaç evi. İşte. Tada! Vay be, var ya, of, Bebek Sonic'ine beş bin çeker, on bin çeker. Şimdi Game Mode bire geçeceğim ve bu evi yapacağım. İşte bittiniz şimdi siz. Aldım eşyaları. Şimdi var ya, burada en en iyi ev benim olacak. Ağaç ev. Bundan sonra artık benim ağaç evimde takılacağız. Çünkü benim ağaç evimden daha güzel ağaç ev olamaz. Benim build'im zaten Bebek Sonic'ten kat kat güzel ya. Şunun içini doldurun var ya, Bebek Sonic'in ağaç evine bin beş yüz basar ya. Şimdi buralara slime pad mi koysam ya? Aslında buradan böyle çıkış var da böyle eğlenceli olmaz bu çıkış. Şunu şu eğlenceli bir hale çevirelim. Evet, böyle mesela. Zıplaya zıplaya çıkarız, hop mesela buraya. Şunu kıralım, hop mesela buraya. Aynen öyle. Mesela ondan sonra buraya. Hop bir dakika. Neye çarptı kafam ya? Bir şeye çarptı ama hop mesela buraya. Ondan sonra e, nereye? Buraya mı geldik? Tamam, şurayı şöyle bir tekrardan o ağaçtan yapalım şöyle. Evet, çok güzel oluyor bu arada. Şuraları şöyle açalım. Evet. Bakayım hop hop, tamam, buraya da zıplayabiliyoruz. Hop buraya da zıplıyoruz. E tamam, buradan da şuraya zıplarız. Anam, burası neye açıldı? Çok güzel oluyor ya. Umarım beğenir çocuklar. Ben çünkü çok beğendim şu an. <laughs> Şurayı şöyle birazcık daha yapalım. Evet. Bakayım. Şuradan da şuraya zıplarız. Evet. Bundan sonrası acaba yukarısı nereye açılıyor? Onu hiç denemedim. Aa, yukarısı nereye açılıyormuş be? He tamam, güzel yere açılıyor. Tamam. Şurayı şöyle açalım. Evet. Sonrasında buradan buraya zıplarız. Bakalım. Böyle zıplarız. Böyle çıkarız ki e, buradan düşüş olmasın. Yani düşenler falan olur falan. Hiç gerek yok. Böyle yapalım burayı. Buradan şuraya zıplarız. Evet, çok güzel oldu. Ben şu an çok beğendim ağaç evimi. Umarım arkadaşlarım da be- beğenir. Bundan sonra artık hep burada takılırız. Şimdi burayı ne yapsam? Burayı bence yatak yeri yapayım. Yatak odası olsun. Şunları şöyle. Evet. Başka ne olur yatak odasından? Başka bir şey aslında çok olmaz. Ee, spor yerimi buraya yapabilirim. Yatak yerine spor da yapılır mı? Yapılır aslında. Farklı bir odada da yapabilirim ama şu anlık burada olsun. Sonrasında aa bir dakika, buraya şey koyayım ya, bilgisayarı. Aynen, bilgisayar iyi olur. Şunu koy, şunu koy, şunu koy. Tamam, bunu koy. Tamamdır. Bilgisayar yerimde şurası yapmak istiyorum. Laptopumla burada mesela çocuklar gelince böyle oyun falan oynamalık. Vay, güzel oldu o da he. Beğendim. Şuraları da şöyle biraz renklendirelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben en çok sevdiğim renk yeşil. Zümrütü çok severim maden olarak da. Onun için burayı yeşil yaptım. Ee, buradan geçiş yok aslında. Onu nasıl yapabiliriz? Hmm, Yani şurayı kapatırız ama buradan da geçiş olmaz bu sefer. Buradan yaparız geçişimizi. Evet, oldu şimdi. Heh, burada bir tane daha yer varmış. Burayı nasıl yapsak? Zaten bilgisayar yerimizi yaptık. Bunları yukarıya alabiliriz. Yatak yerimizi yaptık. Burayı bence bu taraf şey olsun ya. Salon olsun. Çünkü en üst en üst taraf salon olmalı. Aa, burada Oo, burada baya baya daha fazla odalar var. O, burada gizli yer bile var. Aa, tuvalet. He tamam. Tuvaleti varmış. Tuvaleti buraya yaparız. Ee, bende daha güzel tuvalet eşyaları var. O yüzden onları kırdım. Şunları koy, şunu koy. Tamam. Ee, şimdi bir dakika. Şunu şöyle koy. Burada duş alırız. Çok güzel oluyor ya. Arkadaşlar siz de beğeniyor musunuz bu arada? Bence çok güzel oldu. Çok güzel. Benimki bunlarınkine beş bin basacak ya. Şuraya ne yapsam? Ee, buraya da salon yapalım. Burada da takılma yerimiz olsun işte böyle oturma. Arkadaşlarla oturma, agalarla oturma yeri olsun. Burayı böyle yapalım. Evet. Sonra buraya televizyonumuzu. Of, çok iyi oldu be. İyi tamam. Şöyle olsun, tekli olsun buralar. Şurada bir tane açıklık var, kapatalım. Tamam. Güzel oldu. Buraya da bir tane küçük bir, bir tane masa koyabiliriz. Onu da sonra da koy, sonra koyarım ya. Bir şey olmaz ondan. Dışarıda mesela ağaç ev işte ya. Onun Bebek Sonic'in evi neden birazcık kötüydü onu da söyleyeyim arkadaşlar. Niye? Çok karma karışık. Bakın benimkinde her birine farklı odalar var. Farklı yerler var. Mesela şurada gizli bir tane tuvalet var. Bunu herkes göremez diye düşünüyorum. Benim düşüncem öyle. Buradan böyle geçiş var. Buradan böyle gidiş var. Burada bir tane daha yer var. Buraya da E, mutfağı yapalım. Mutfağımız yok. Mutfağımızı buraya yapalım. Vay be, gerçekten çok güzel oldu ya. Çok tatlı oldu. Çok beğendim arkadaşlar ben. Şurada şöyle yemek o şeyimizi de şöyle koyalım. Şöyle yemek sehpamızı. Bunu böyle koyalım. dört kişilik olsun. Bu sefer laf atmasınlar. O zaman şöyle yapalım. Çekmecemizi de şuraya koyalım. Tamam. Oldu oldu. Güzel oldu. Beğendim ben. Burada yemek de yeriz. Yemeklerimizi de koyalım şuraya. Pastamızda bunu. Oh! Vallahi çok güzel oldu ya. Umarım beğenir çocuklar. Çok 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 merak ediyorum. İnşallah beğenirler. Burası da yemek yerimiz. Bakalım başka ne koyabiliriz? Aa, şunu koymayı unutmuşuz. Burada elimizi yıkarız. Doğru. Şimdi oldu. beş, on numara oldu ya. on numara beş yıldız olmadı mı arkadaşlar? Burada e, oturma yerimiz var. Buraya kitap koymak istiyorum şuralara. Çünkü kitap dediğin bazen okunmalı bence. Zaman geçirmek için çok güzel oluyor kitap okumak. Şuraya ağaçlandırma yapalım. Evet, ne güzel oldu ya. Böyle tatlı böyle dekoratifler benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bakın mesela minik bir dokunuş yaptım ama çok tatlı gözükmüyor mu? Bence çok güzel gözüküyor. Yatak odam burada. Bence çok tatlı oldu ya. Çok beğendim ben burayı. Ee, dışarıya da oturma yeri yapalım. Belki dışarıda oturmak isterler. Olabilir. Ben de isterim yani bazen dışarıda oturmak. Şöyle ne, temiz hava almak kim istemez ki? Ben isterim şahsen. Buraları böyle yapalım. Tamam. Şuradan düşmeyelim. <laughs> Ona göre şuraya bir tane çit çekelim. Çünkü bebek Sonic kesin atlar buradan. Ben düşerim der atlar.
Ee, şöyle güzel bir çit çekelim ki manzaramızı kapatmasın. Şuradan alalım. Evet. Vallahi çok güzel oldu ya. Şurayı da şöyle yaparsak. Vay be. Çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Buradan bakın şurayı manzaraya görüyor. Buradan şöyle bir oturma odamız var. Camları koymadım ama camları koymayayım bence. Ya da koysam mı? Çünkü temiz havayı alamayız dışarıdaki. Ama çok güzel oldu ya onun haricinde. Baksanız arkadaşlar, burada minik gizli yerler var. Çok tatlı ya. Çok iyi, çok iyi. Anam düşüyordum. <laughs> Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Mesela buraya gizli yer yapabiliriz. Tatlım gizli yer. Buraya bakalım bulabilecekler mi? Çok merak ettim. Hadi bakalım. Bulabilirlerse onlara e, hediye vereceğim. Sporu burada çalışacağız işte. Spor dediğim böyle yerlerde çalışılır. Gizli yerlerde çalışılır. <laughs> Şuraya süt e, şey yapalım, koyalım ki arkadaşlar süt içerseniz biliyorsunuz ki kaslanırsınız, güçlenirsiniz he. Yani süt, süt içmiyorsanız kesinlikle için. Ben her zaman sütümü içerim. Böyle kaslanmak, güçlenmek için falan, boyumuzu uzatmak için falan çok işe yarar süt. Balığımızı koymayı unuttuk. Balığı nereye koysak? Balığımız da burada olsun. Heh, burada da bir tane olsun mu? Yo, burada bir tane olmasın. Şuraya bir tane halımızı koyalım. Hoppala, çok güzel oldu. Tamam, artık çocukları çağırabilirim buraya. Bakalım çocukları bir çağırayım gideyim. Çocuklar, hemen gidiyorum yanlarına. Koş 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 koş. Buradan indik. Tamam. Şurada bir tane e, zıplama koyalım ki belki en aşağı böyle atlamak isteyen olur. Tamamdır. Oha, bu ne ara büyümüş. Çocuklar, çocuklar neredesiniz? Ha? Aa, Umi, Umi selam, ne yapıyorsunuz siz orada?
Aha geldi.
Enes abi parkur yapıyoruz.
Ne, ki, ne, niye?
Sana pahu.
Senin geçmen için.
Bunu geçersen sana hazine.
Oo, geçersem.
Aynen öyle Enes amca, kapışma.
Ha, tamam, geçerim ki yaptığınız parkuru. Kesin geçerim.
Hadi Enes amca o zaman başlangıcından başla.
Tamam, başlayacağım. Nereden başlangıcı? Şuradaymış. Tamam, oraya uçayım. Şimdi başlıyorum.
Tamam, ben Enes amcayı gözetliyorum, hile yapmasın. Aynen öyle. Karı çocuk sen kocatma onu.
Tamam. Hile yapmam zaten. Aa, güzel olmuş parkur. Dikkatli bir şekilde geçeceğim. Buradan atlayacağım. Evet. Hop, tamamdır. Hı? Buraya nasıl atlayayım ya? Aa, fan varmış. Vay be, çok iyi olmuş.
Aynen öyle. Umi kardeşim yaptı. Çok iyi yapmış değil mi Enes amca?
Aynen öyle, güzel yapmış. Hop. Hayır. Yes.
Ah be, az kalsın düşüyordu.
Umi'ye bakayım. Oha, Umi neler yapıyor. Vay canına. Ben buraya nasıl geçeceğim peki? Böyle şimdi buraya nasıl geçiliyor?
Aa, nasıl kaçınıyor, nasıl sonu?
Ya niye geçmiyorum? Umi, e, geçmeme izin verme Bebek Sonic.
Efendim Enes abi biraz bunu yapma Bebek Sonic burası yok.
Aa, tamam geç ya geç.
Ha, burası yok mu? Nasıl yok? Geldim, buraya geldim, buraya geldim.
Geçebilirsin Enes abi şimdi.
Orayı nasıl geçeceğim? Zıpladım. Hop, yaşasın. Geçtim. Hazine ne?
Şunu da şuraya koyduk, tamam.
İşte ödülün.
Hazineyi koyuyorum şimdi.
Hayırlı uğurlu olsun. Ödülün de bunun içine eşya koyacağız.
Yes. Yaşasın. Benim ağaç evim sizinkinden bin kat güzel oldu.
Ya sen ağaç gerçekten yaptın ya.
Yaptım. Göstereyim mi?
Merak ettim ben Enes amca. Başka merak eden var mı?
Ee, başka merak eden var mı?
Ben merak etmedim ha hazineni de Enes amca. Gitmeyin arkadaşlar, boş ver Enes amcanın kötü olmuştu ya.
Ee, merak eden var mı?
Ben merak ettim. Bence gidelim.
Tamam o zaman.
Ya arkadaşlar niye bak beni şey yapıyorsunuz ya? Karı çocuk Umi kardeşlerim benim gelsenize.
Aa, ben çok merak ettim. Ben gideceğim.
Ya gel bebek Sonic, gel bir bakalım.
Una ya neyse tamam hadi gel gidelim.
Gelin gelin. Var ya kesin beğenirsiniz. Beni takip edin. İşte bakın burada.
Bakayım ne tarafta?
Burada burada gel gel gel. Umi gelin.
Ha bakayım. Oha bebek Sonic seninkine bin basar la bu.
Oha kocaman yapmış.
Aynen öyle.
Ha, nasıl bebek Sonic?
Una kocamış ne? Bu adam zaten bana ne zaman iyi yapıyor ya.
Gelin gelin aşağıdan inin.
Enes abi buralar falan çok güzel olmuş.
Evet teşekkürler. Umi gel aşağıya, aşağı inin. Aşağıdan girişi. Evet bebek Sonic oradan. Gelin arkadaşlar buradan giriyorsunuz. Bakın buradan içeriye giriliyor.
Tamam.
Zıplıyorsunuz. Evet.
Aa, bir dakika bir ses var burada.
Bebek Sonic zıpla zıpla.
Ne sesi o?
Bebek Sonic'in kafası takılmış herhalde. Bebek Sonic geçilsene oradan. <laughs> He.
Arkadaşlar hop bir de bir dakika zıplıyorum hop bir de gel ya bir dakika teke teke ya ana.
Hop tamam ben de buraya geçtim.
<laughs> Zıpla. Hop.
Tamam çıktım sanırım.
Evet çok çok güzel olmamış mı zıplamalı? Bence çok eğlenceli olmuş.
Çok hoşuma gitti.
Evet.
Oh baba. Oho. Bebek Sonic seninkinden güzel olmuş gibi ya.
Dur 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 Umi burada bekle, herkes gelsin.
Geldim tamam şimdi nereden gidelim?
Hangisine girmek istersiniz arkadaşlar? Hangisine girmek ister?
Ben buna gireceğim. Bu da ön planda.
Tamam hadi hep birlikte.
Bakalım. Ana pasta ne ben bunu yerim la.
Ben yiyecektim onu.
Ya Bebek Sonic.
Ha, tamam ben aldım.
Aa güzel olmuş Enes amca mutfağın güzelmiş.
Evet bakın hepsi farklı farklı.
Bak Enes abi ben aldım pastırmayı.
He, iyi olmuş, afiyet olsun. Bakın arkadaşlar burada dışarıda oturabiliriz. Ne bileyim. Gizli yer var bu arada. Bulana ödül vereceğim.
Aa tamam.
Ama ilk önce bir evi gezelim.
Tamam.
İlk önce evi gezelim. Durun, gizli ev, yer bulma yok. Bura oturma odası bakın.
Aa, bakayım beş üzerinden sekiz.
beş üzerinden sekiz.
Yani sekiz üzerinden beş.
Bebe Umi neredesin? Umi, Umi bak hemen kayboldu.
Enes abi alt tarafı geziyorum.
Nasıl alt tarafı geziyorsun? Hani neredesin? Ben niye seni görmüyorum? Ne tarafta bu?
Evin dışını arıyorum gizli yer.
Hayır ya, gizli yer arama yok mu ya? Hile yapma yok Umi. Burası salonumuz. beş sekiz üzerinden beş verdi.
Ben Enes amca sekiz üzerinden yedi veriyorum. Gayet güzel.
Hmm, kaç olsun?
Ee, ben de beğendim yani.
Yani küçük bir salon ama ya çok işlevli bir salon.
Aynen.
Kitap okumaya kadar var yani.
Aynen öyle Enes amca bizim salona laf attım seninki daha küçük.
Ben olsam dokuz veririm buraya.
Ee, yani birazcık daha küçük. Evet arkadaşlar burada bir tane dışarıda oturma yeri var.
Ana kocaymış ya bu nasıl da.
Evet evet gelin gelin. Sonrasında burada mutfağımız vardı. Buraya baktık gelin. Burası da benim ev, şey yatak odam. Ya Umi bakmış herhalde buraya ya. Bakın.
Aa, bakmadım ki ben buraya.
Ana bilgisayar var la.
Burayı ben açmadım.
Aa kocaymış ne?
Aynen güzelmiş Enes amca.
Ya Bebek Sonic ver ya.
O ne Enes amca getireyim yani ya.
Ya neyse.
Ya o kırmızı renk, ben onunla C S oynayacaktım.
<laughs> Kırmızı renk değil. Arkadaşlar gelin gelin, tuvaleti merak ettiniz mi?
Kırmızı değil mi?
Ana ne nerede?
E, tamam bir dakika koyuyorum nerede tuvalet?
Gelin gelin. Ya Umi bırakın ya. Hırsız mısınız? Gelin ya. Bakın tuvaletimiz de burada.
Aa, hani bakayım.
Ana nerede la?
Burası mı?
Bak burası.
Aa osurdum yanlışlıkla.
Ana beni uçurdu ya. Ana düşer beni ya. Kardeşim ne yapıyor ya?
Oh duş alayım.
Ya of ne kadar iğrençsiniz ya. Osuruyor. <laughs>
Oo, çıkar mısınız?
Hadi gelin arkadaşlar şimdi gizli yeri bulmaca. Hadi bakalım kim gizli yeri bulabilir?
Aa, tamam Enes amca, etrafa bakacağız değil mi?
Enes amca zıplama var mı böyle?
Hayır öyle zıplama yok bebek Sonic, öyle zıplama yok.
Ee, nasıl olacak?
Enes abi ipucu evin içinde mi dışında mı?
Ana olacak?
Hayır öyle zıplamalar yok. İnin bir aşağı, inin aşağı. Omi bebek Sonic inin aşağı. Öyle zıplamalar olmadan bulacaksınız. Bulun bakalım.
Aa, tamam öyle zıplamalar yok yani hop bir de.
Yok. Normal bir tane yere saklı. Aynen normal öyle çıkabilirsin ama o yukarılarda değil bebek Sonic.
Aa, nerede?
Enes amca nerede?
Bulun hadi, yol üstünde bir yerde. Yolların arasında bir yerde. Bakalım Umi bulabilecek mi? Umi de bulamadı galiba. He, be, Umi de bulamamış. <laughs> Bebek Sonic, kedi çocuk.
Nerede ki?
Görmüyorum ki. Bebek Sonic'le kedi çocuk nerede? Onları da görmüyorum. Ha bir kedi çocuk gördüm.
Enes amca buraya baktım, burada da değil.
Bulan yok mu ya?
Ana ana nereye koydu bu adam ya?
Buldum.
Hani?
Burası mı? Ha, değilmiş.
Hayır değil. Hayır bulamadın.
Neresi neresi?
Değil değil. Hadi. Bulan yok mu ya? Ulan hediyeyi vereceğiz.
Burası mı? Ha, burası tuvalet.
Hazineyi vereceğiz.
Ulan nereye koymuş bu adam gizli yeri? Allah Allah, çok da yer var.
Aynen öyle ya. Bütün ya var ya. Bak ya bir tane buna der ki kardeşim ya.
<laughs> Bak bak herkes arıyor.
Allah Allah, nerede burada ya?
<laughs> Herkes üstünden en az üç defa geçti arkadaşlar. üç defa.
Ha, nerede?
Ona nasıl üç defa üstünden kaçtık?
Ha, Allah Allah, nerede ya?
<laughs>
Allah Allah, ben bulamadım. Enes amca burası mı?
Evet doğru.
Burası. Ben buldum.
Hayır.
Ben buldum.
Hayır Umi sen bulmadın.
<laughs> O görmedi ki, görmedi ki.
Sen bulmadın. Yalan atma.
Ben gördüm ama ben söyledim.
Hayır gördü zıpladı. Ha, o zıpladı burası mı diye. O, o gördü yani kedi çocuk.
Evet.
Ya.
Neden ince şey yapıyorsun, hile yapıyorsun? Ben buldum Mami. Kötü insan.
Ay, tamam sen buldun, sen buldun.
<laughs> Spor alanı. Bir tane daha gizliye var.
Enes amca ne vereceksin ödül?
Evet al bakalım. Ay, üç tane altmış dörtlüyü sana verdim.
Yaşasın.
Ya Umi sen böyle kötü birisi misin ya? Versene parasını çocuğun.
Ya tamam tamam şaka yaptım zaten.
Kendisinin hakkı. Ha.
Al bakalım.
Ya Umi gerçekten çok kötü bir insansın ya. Ben sana böyle kötülükler yapmadım hiç ya.
Özür dilerim, affet beni.
<laughs> Tamam. Tamam.
Asya arkadaşım yapayım şey.
Aa, tamam tamam. Tamam affettim, hadi ikinci gizli yeri bulalım.
İkinci gizliyle arkadaşlar siz de bilmiyorsunuz bu arada. Tahmin edin bakalım yorumlarda ne olduğunu tahmin edin. Bakın Bebek Sonic ne yapıyor?
Nerede? Nerede? Çabuk söyleyin.
Bilmiyorum. Bu sefer bulabilmeniz biraz daha zor. Bir dakika nasıl çıkılıyordu oraya? Unuttum ben de. Bir bakmam gerek. Nereden çıkılıyordu? Şuradan mıydı ya? Durun ben şimdi ha, bakayım kimler çıkıyor, birileri çıkıyor. Ee, üst taraflarda arkadaşlar küçük bir info size. Yani küçük bir bilgi.
Üst taraflarda. Hani nerede bakalım? Bunun önüne bakalım.
Ha tamam galiba şuradan da arkadaşlar hatırladım. Ha bakayım.
Enes abi burası mı?
Ha evet şu an Umi doğru biraz gidiyorsun. Doğru gidiyorsun. Bakalım Umi mi bulacak bu sefer? Bakalım şöyle dönüyor Umi. Nereye gidiyorsun Umi? Bakayım nereye gittin? Ha buradasın.
Ha, şurası mı? Bakayım.
Bakayım. Bak bakalım bulabilecek. Öyle değil ya Umi. Öyle gizli yer.
Ha, tamam.
Enes amca nerede?
Ya hile yok Beysun, hile yaptın sen, bu sana saymam.
Ya niye ya?
<laughs> Yok bebek Sonic.
Burası mı Enes abi?
Aynen öyle. Umi buldu, helal. Bu sefer de zirve değil bu.
Zirve tek kişilik.
Yalnızlık Umi. Yalnızlığı anlatmaya çalıştım burada.
Ha, yalnızlık tek kişiliktir.
Aynen öyle. Tam benlik bir ya. O minik de. O minik aşağı bakayım. Öyle bakalım.
Aa!
<laughs> Ya, bebek Sonic ne yaptın arkadaşlar?
<laughs> Ulan ben bu köpek balığını hiç sevmiyorum ya.
<laughs> Ulan bebek Sonic. Umi'ye öyle davranma bebek Sonic. O da arkadaşın. Al bakalım. Bir dakika sen değil. Umi kazandı.
Beni beni.
Lan yürü sen kazan.
Arkadaşlar neresiymiş?
Burası burası bak burası.
Aa ne kadar tatlı.
Ne eşya beni? Pis, pis köpek şey balina. Ben köpek balığıyım.
Oy, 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 gel bakalım bu ne?
Kafamı karıştırdın. Obez balina.
Oğlum sen bana aşağı bakalım.
<laughs> Neyse arkadaşlar ben bu video burada sonuna geleyim.
Aa!
Ben o Umi hazineyi sonrasında veririm. Siz, siz arkadaşlar ağaç evimi beğendiniz mi? <laughs> Ben çok beğendim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın çıkan videoyu lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.